Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. İmmobile ile yolun sonuna gelindi. Serdal Adalı gündemine Danimarkalı golcüyü aldı. Sezon başında Lazio'dan büyük umutlarla gelen ve Beşiktaş kariyerine iyi bir başlangıç yapan İmmobile beklentilerin altında kaldı. İstenen katkıyı bir türlü veremeyen 35 yaşındaki golcü ile sezon sonu yolların ayrılması bekleniyor. Başkan Adalı yaz döneminde yapılacak golcü takviyesi için şimdiden kolları sıvadı. Siyah beyaz ekip Danimarkalı Sandford ile temasa geçecek. 35 yaşındaki yıldız ile masaya oturulup gönderilmesi için anlaşma zemini arayacak yönetim şimdiden alternatif arayışlara başladı. Fotomaç'taki habere göre birçok yıldızın ismi gündeme gelirken Anderlecht'in santrforu Kasper Dolberg'in ismi dikkat çekti. Suudi Arabistan kulüplerinin gündeminde bulunan 28 yaşındaki Danimarkalı santrfor Dolberg için teknik direktör Solskjaer'in beğendiği futbolcular arasında yer aldığı ve olumlu rapor verdiği gelen bilgiler arasında. Sezon başında da transfer gündemine gelen ancak operasyonu gerçekleşmeyen 1.87'lik forvet Belçika ekibiyle bu sezon 22 maçta 14 gol 1 asistlik katkı sağlamıştı. Danimarka milli takımında forma giyen Dolberg 54 maçta 11 gol kaydetti. Geçtiğimiz günlerde Fenerbahçe ile maçı olan Anderlecht'in teknik direktörü Dolberg için en iyi oyuncumuz demişti. Kasper Dolberg bu hafta oynamıyor. Bu sıkıntılı çünkü kendisi bizim için en iyi oyuncumuz. Yarınki maça elimizdeki oyuncularla hazırlanıyoruz ve onlara güveniyoruz demişti. Mor Beyazlılar formasıyla 77 maçta 35 gol 7 gol pası veren 27 yaşındaki Danimarkalı 35 maçta 20 gol atarak üretken bir sezon geçiriyor. Ne yazık ki son haftalarda dizinden yaşadığı sakatlık Dolberg'in David Hubert'in takımı için ne kadar vazgeçilmez olduğunu bir kez daha acı bir şekilde ortaya koydu. Dolayısıyla Brüksel halkı onu kadroda kesinlikle tutmak istiyor. Ocak ayında birçok takım kendisine teklif götürmüştü. Ancak ne Anderlecht ne de oyuncu sezon ortasında yollarını ayırmak istememişti. Ancak bu yaz durumun farklı olması bekleniyor. Belçika'da 2 sezon geçiren Danimarkalı kendini yeni bir mücadeleye hazır hissediyor. Şimdi akıllardaki soru Fransa'da Nice, Almanya'da Hoffenheim ve İspanya'da Sevilla forma giydikten sonra şansını bir üst ligde tekrar denemek isteyip istemeyeceği, yoksa bunun yerine finansal destek almaya mı karar verecek? Türk medyasına göre her zaman çok güvenilir olmasa da Beşiktaş bu yaz Dolberg'i transfer etme fikrine çok ilgi duyuyor. Türk ekibinin Immobile'nin yerine geçebilecek bir isim aradığı bildirilirken Solskjaer'in Anderlecht'in golcü oyuncusunun transferine yeşil ışık yaktığı bildirildi. Suudi kulüpleri de durumu yakından takip ediyor ve önümüzdeki aylarda saldırıya geçebilir. Fredberg'in o dönem 5 milyon dolar ödeyerek satın aldığı, şu anki piyasa değerinin 13 milyon dolar olduğu tahmin edilen Dolberg'in olası fiyatı hakkında ise tek bir söz edilmedi. Renard'ın bu geliri bir halef için mi harcayacağı yoksa Luis Vazquez ve Goto'yu mu seçeceği merak konusu.